26 yaşındaki Juliana Marins, 21 Haziran 2025 günü saat yaklaşık 06:30'da Endonezya'daki Rinjani Dağı'nda yürüyüş yaparken kayarak kraterin kenarındaki derin bir uçuruma düştü. Parkur dikti, zemin ıslak ve sisliydi. Tüm bu zorlu koşullara rağmen parkur kapatılmamış, yürüyüşe devam edilmesine izin verilmişti. O sırada drone görüntülerine göre saatler sonra hala hayatta kalabilmişti. Oturuyor, hareket ediyordu, yaralanmıştı ve yukarı tırmanamıyordu. Arama kurtarma ekipleri yardım çığlıklarını duydu ama arazinin zorluğu ve düşük görüş nedeniyle ulaşamadı. Pazar günü kurtarıcılar onu kaybetti. Daha da dik bir alanın altına düştüğü belirtildi. Yetkililer çöken sisten dolayı termal dronların çalışmadığını iddia ettiler. Pazartesi günü tekrar görüldüğünde hareketsizdi. Kurtarma ekibi 25 Haziran'da yaklaşık 600 metrelik zorlu bir inişle bulunduğu noktaya ulaştı. Ancak o zamana kadar hayatını kaybetmişti. Üstelik cesedi o gün bile alınamadı. Hava koşulları gerekçe gösterilerek operasyon ertelendi. Ailesi tüm olanları dünyanın öbür ucundan izledi. Stabil olduğu yönündeki yanlış raporlar, çekişe yansıtılan sesler ve kratere yavaşça inen kadının videoları, ailesi yetkililerin kendilerine söylediğini kabul etmiyor, ekiplerin çok daha önce onu popüler patikalardan biri olan orman girişinde yürüyüşün durdurulması gerektiğini savunuyor. Oysa yalnız bırakıldı ve kaderine terk edildi.